Ay yavrum benim çok şükür.
Gelin.
Baba hemen çıkmanız lazım çay bahçesine.
Siz?
Biz de geleceğiz peşinizden, merak etmeyin.
Nasıl merak etmeyelim evladım? Ellerinde tabanca var hepsinin.
Ama hepimize yetecek kurşunları yok. Hadi vakit kaybediyoruz, çabuk.
Hadi tamam, hadi o zaman.
Hadi hadi çocuklar hadi.
Hadi. Önce kadınlarla çocuklar, hadi.
Hadi.
Geç kız, geç, geç, geç.
Aferin.
Geç.
Aferin.
Çocukları da alın. Ha. Geç. Geç, geç, geç. Neyse ne olacaksa artık olsun.
Eskiden abime bakınca içime bir güven hissi gelirdi. Bu adam varken bize bir şey olmaz derdim hep. Hala öyle ama artık sadece o yok.
Bunu duymak için o kadar bekledim ki.
Kızlara böyle moral veriyordum hep. Korkmayın, her şey geçecek. Yine eskisi gibi mutlu bir hayatımız olacak. Ama artık ben de çok korkuyorum İlhan. Geçecek mi gerçekten?
Geçecek gerçekten. Hepsi geçecek. Annenle babana baksana. Yüzlerindeki çiziklere, ellerindeki kırışıklıklara. Ne kadar zor zamanlar geçirmişler ama günün sonunda mutlu bir aileleri var. Onları çok seven çocukları var. Torunları var. Biz de öyle olacağız sevgilim. Hepsi geçecek. Çok mutlu bir aile olacağız.
İnşallah aşkım.
Aşkım, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Anneyi mi izliyorsun aşkım? Sen anneyi mi izliyorsun? Gel bakalım. Anneciğim ben de süslenmek istiyorum. Ben de süsle. Ben de hazırlanmak istiyorum. Nereye gidiyoruz biz? Oh, oh biz de hazırız. Gidelim anneciğim, bizi bekliyorlar artık. Değil mi? Hadi gidelim. Gel bakalım gidelim. Oh.
İlk önce bunların ikisini böyle ölçüyoruz. Tamam mı? Bak burada çizgi de var, görüyorsun değil mi? Büyük olanı üstten atıyorum. Alttan çevirdim. Yine üstten attım. Bu kadar.
Çok zormuş, bunu ben yapamam ki.
Yaparsın tabii ki. Yakışıklı oğlum. Yaparsın. Bak şimdi en baştan. Tamam mı? Yavaş yavaş anlatacağım şimdi. Haklısın. Biraz karışık gibi. Ama senin yapamayacağın şey yok.
Sen nasıl öğrendin?
Ben zaten biliyordum, çok uzun süredir kravat bağladığım için.
O kadar iyi bağlıyordu ki. Hiç aşağı kaymıyordu babanın kravatı, biliyor musun Can?
Annen haklı. En iyisini annen öğretti biliyor musun? Oh güzelim. Prensesim. Ne kadar güzel olmuş benim kızım. Çok güzel olmuşsun. Ne kadar güzel olmuş benim kızım. Çok güzel olmuşsun ya.
Ben babasına nasıl öğrettiysem oğluma da öğretirim.
Çok güzel olmuşsun.
Değil mi bebeğim?
Ay ay ay.
Gel bakalım. Bak şimdi. Bunu böyle önce sola atıyoruz. Sonra buradan geçiriyoruz.
Prensesim sen ne kadar güzel olmuşsun ya. Anneni bile geçmişsin valla.
Ben hazırladım çünkü.
Hmm.
İşte bu kadar. E ama benim oğlum çok yakışıklı oldu ya. Vallahi babasını solda sıfır bıraktı. Bak babası çok yakışıklı oldu.
Oo, çok güzel olmuş kravatı. Kimse senden daha güzel olamaz.
Kimse senden daha yakışıklı olamaz tabii ki.
Gel bakalım. Gel bakalım nereye gidiyoruz? Bakalım nereye gidiyoruz biz? Çok eğlenceli bir yere gidiyoruz. Hey, Allah'ım! Gel, gel, gel bak kim geldi, bak kim geldi, gel, gel, gel. Aferin sana. Bak kim geldi. Oğlum. Emin.
Fazilet.
Hoş geldin.
Hoş buldum Fazilet Hanım.
Hoş. Çok şükür, çok şükür hoş
Hoş buldum. Hoş bulduk. İyi misin Fazilet?
Babam.
Kızım, güzelim benim.
Hoş geldin.
Ah, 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 ah. Şükür kavuşturana, şükür kavuşturana.
Şükürler olsun.
Baba.
Oğlum.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum. Ay güzel kızım benim. Maşallah, maşallah. Hoş buldum. Hoş buldum canım benim.
Dedesi bak mı?
Ay, ay, ay. Yahu sen görmeyeli koca adam olmuşsun be.
Can, dedenin elini öpsene.
Kurban olurum senin. He, he. Ay, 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 ay senin dede diyen ağzını yerim ben maşallah.
Abi de oldu biliyor musun?
Ay maşallah. Bak, bak Murat. Ay, ay çok güzel ya. Maşallah. Ay tombul tombul yanaklar. Kime benziyor bu? Sana babasına da benziyor. İkinizden de almış. Ya siz Ödemiş'i İstanbul'a getirmişsiniz ya. Ne güzel olmuş böyle.
Birlikte yaptık baba.
Maşallah aferin, aferin, aferin size. Kadirler nerede?
Onların az işi vardı. Firuze dedi ki siz gidin dedi, ben babamı orada görürüm dedi.
He, ey. Ey.
Gidelim mi artık öyleyse, daha gecikmeyelim.
Hadi bakalım.
Hadi hadi geç kalacağız hadi.
Hadi bakalım. Geç, geç, geç kızım arabaya.
Haydi bakalım binelim.
Kim geliyor başka? Ha biz de seninle burada birlikteyiz.
Gel bakalım gel. Birlikteyiz babacığım.
Gelin.
Atla içeri.
Ey maşallah.
Atla içeri.
Güzel yermiş burası.
Gel bakalım prenses.
Gel.
Heh.
Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz küçük hanım.
Oo Ceyhun abi. Abi ne haber?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi abi. Abi bizim izin işini sen halletmemişsin.
Hallettim, onayladım.
Onayladın.
Hı hı.
O zaman müdür bana iletmedi. Ama olsun. Her zaman işçi, yönetici, kardeş.
Ne güzel söyledin.
Adamın işi gücü vardır şimdi. Abi kusura bakma, böyle zamanlarda biraz çenesi düşüyor biliyorsun.
Allah sabır versin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Görmedim.
Olur ya. Çok iyi olsun ama çöp köyü sayılmaz ya.
Galiba onlar ayrılıyor. Evet.
Oo.
Oo, Ceyhun. Çok kıyak olmuşsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bakma abi sen ona, sen her zaman kıyaksın.
Merhaba. Çok teşekkür ederim.
Tikledin mi bize?
Tikledim.
Ha, tamam hadi geçelim.
Şıklığın göz alıyor abi.
Vallahi.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamlar Ceyhun Bey.
Selamlar. Bu geldi, bu geldi. Gelmedi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok güzel olmuşsun.
Sen de çok şıksın.
Sağ ol. Alır mısın şunu canım? Herkes geldi. Geçelim mi?
Olur.
Oo Cici. <laughs> Maşallah maşallah.
Teşekkür ederim.
Büşra. Herkes bana bakıyor gibi alışamadım bir türlü.
Herkes sana bakmıyor. Herkes güzelliğine bakıyor.
Hı. Teşekkür ederim.
Her şey hazır Emin amca. Başlayalım mı?
Başla, başla.
Gelin ve damat gelebilirler.
Tamamdır.
Şöyle geçelim mi Leyla'cığım?
Saygıdeğer konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bu mutlu çiftimizin nikahını kıymak için toplanmış bulunmaktayız. Siz Yaşar kızı Zeynep Saruhanlı, Mehmetoğlu Yusuf Kara'yı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Bravo!
Siz Mehmetoğlu Yusuf Kara, Yaşar kızı Zeynep Saruhanlı'yı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet!
Sizler de şahit misiniz?
Evet.
Evet.
Ben de sizleri tüm misafirler ve şahitler huzurunda karı koca ilan ediyorum.
Zeynep, ayağına bas, ayağına bas.
Ne? Bir ömür mutlu olsun. Tekrar tebrik ederim. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ne bakıp duruyorsun kapıya? Birini mi bekliyorsun sen?
Kadirlere bakıyorum. Hala gelmediler. Bak nikahı da kaçırdı. Bir haber falan da yok.
Gelirler, gelirler, merak etme.
Bir saat oldu Emin Bey.
Ya merak etme, genç insan bunlar. Bir şey olmuştur, işi çıkmıştır, bir şeydir. Merak etme, gelir.
Ne dersin bu akşam üçüncü çocuğu yapalım mı?
Ya sen bayılıyorsun beni utandırmaya değil mi?
Niye ya? Canım karım değil mi sen?
Öyleyim. Sen de canım kocamsın.
Hı hı. Hı hı.
İki tane çocuğumuz var. Böyle rüya gibi geliyor söyleyince.
Çok güzel bir anne oldun. Annelik sana çok yakıştı.
Sen de çok güzel bir baba oldun. Gördüğüm en iyi baba adayıydın zaten.
Canım karım benim.
Mendili eline, mendil verdim eline. Kara kına yollamışlar benim elime. Mendili taşlıktan, mendil çıktı taşlıktan ey. Bu köyün olanları evlenemez açlıktan. Mendili eline, mendil verdim eline. Kara kına yollamışlar benim elime. Mendili elime, mendil verdim eline. Kara kına yollamışlar benim elime. Mendili eline, mendil verdim eline. Kara kına yollamışlar benim elime. Mendili elime, mendil verdim eline. Kara kına yollamışlar benim elime.